Kontrol bloklarıyla eğitimimize devam ediyoruz gençler. Sizin için şöyle bir sahne hazırladım. Sahnemizde bir adet Jurassic arka dekorunu kullandım. Bir adet ayımız ve bir adet de uçan kedimiz var. Kontrol bloklarımızdan ilk kullanacağımız sürekli tekrar et bloğu. Şimdi şöyle bir şey yapmak istiyorum. Sürekli tekrar et bloğu daha önce bildiğiniz gibi içine belirttiğimiz işlemi sürekli tekrar etmekte kullanacağımız bir blok. İstersek bunu belirli bir miktarda tekrar et bloğunu kullanarak da yapabiliriz. İkisi arasında fark, on defa tekrarla bloğu istediğiniz defa boyunca tekrar edip tekrar sonunda işlemin durmasını sağlarken sürekli tekrar et işlemin devamlılığını sağlar. Şimdi deneyelim. Kedimizi seçelim. Hareket blokları içerisinden. Bir saniye boyunca rastgele konuma git diyelim ve bunu canlandıralım. Olay ne zaman başlasın? Bayrağa tıklandığında. Tıklayalım. Gördüğünüz gibi bir saniyede istenen konuma gittikten sonra işlemi tekrar yaparak bu sefer de başka bir konuma gitmesini sağlıyor. Aynı işlemi bir de üç defa tekrarla ile deneyelim. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç. Üçüncü tekrardan sonra işlem durdu. Sıradaki bloklarımız eğer blokları. Eğer ise bloğu bir durum belirttikten sonra bu durum meydana geldiğinde gerçekleşmesini istediğimiz eylemleri belirttiğimiz bloğumuzdur. Örneğin faremizi ayımızın üstüne yaklaştırdığında ayımız ayakta dikildiği ikinci kostüme geçmesini sağlayalım. Bunun için kullanacağımız bloğumuz eğer ise. Eğer algılama blokları içerisinden fare imlecini algılamayı seçelim. Eğer ayımız seçiliyken fare imlecimiz ayıya değiyor ise bu durumda olmasını istediğimiz şey ne olacak? Görünüm bloklarından ayımızın bir B kılığına geçmesi. Yani bir B neydi? Ayaktaki, ayımızın ayakta dikildiği kılık. Bu kılığa geçmesini isteyelim. Bu işlem ne zaman başlasın? Bayrağa tıklandığında. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Eğer fonksiyonumuz hazır, bayrağa tıklıyorum. Hiçbir şey olmadı. Neden? Çünkü bayrağa tıklandığı an işlem kontrolü gerçekleştirdiği fakat fareye değmediğimiz için kılık değişmedi. İşlem kontrolünü bir kez yaptığı için biz o anı yakalayamadık ve kılık değişemedi. İşlem kontrolünü devamlı yapması için sürekli tekrarla bloğunu kullanabiliriz. Bu sayede bayrağa tıkladığımızda sürekli olarak fare imleci kontrol edilecek ve ayıya değiyorsa kılık değişir. Deneyelim. Ayıya değiyorum ve kılık değişti. Eğer değilse fonksiyonu ise eğer bir durum gerçekleştiğinde şunu yap, bu durum gerçekleşmemişse de şunu yap şeklinde iki durumda işlemleri belirtirken kullanacağımız fonksiyon. Bu örneğimiz için eğer mouse'umu ayının üzerine getirirsem ayım ayağa kalksın. Ayın üzerinde değilse de değilse kısmına yazacağımız kodlarla ayımızın kılıfı eski kostümüne geçsin. İçin bloğumun yerini değiştiriyorum. Ve eğer fare imleci ayıya değiyorsa kılık B'ye geç.
Değmiyorsa, değilse de kılık A'ya geç. Peki, işlemi başlatıyorum. Bakın şu an farem imlecim ayıya değmiyor. Değdiğinde kılık B'ye geçti. Bıraktığımda A'ya geçti. Sıradaki bloğumuz olana kadar tekrarla bloğunu da ve olana kadar bekle bloğu, olana kadar bekle bloğu ve olana kadar tekrarla bloğu beklenmesi gereken miktarın belirli bir durum gerçekleşene kadar ya da tekrar miktarının belirli bir duruma kadar olmasını istediğimiz işlemlerde kullanacağımız bloklar. Örneğin fare imlecimiz ayıya değene kadar ayımızı hareket ettirelim. Evet, hareket blokları içerisine alalım ve ayımız bir birim adım atsın. İşlemi başlatıyorum. Evet, şu an ayımız hareket ediyor. Ne zamana kadar? Ayıya değene kadar. Hatta şöyle hareket blokları içerisinden kenara geldiğinde sektiri kullanıp da tabii bu sekme işlemini de yatay yapabilmemiz için şu şekilde. Evet, ayıya geldiğimizde hareket işlemi duruyor. Neden? Çünkü ne zaman hareket etmesini istiyoruz? Fare değiyor, değene kadar. Fare değdikten sonra ne olacak? Bu işlem gerçekleşmeyecek. Evet. Aynı şekilde olana kadar bekle bloğunu kullanmayı öğrenelim. Olana kadar bekle. Uçan kedimiz seçiliyken ne olana kadar beklesin? Yine algılama bölümünden fare imlecimiz kediye değene kadar beklesin. Yani olana kadar bekleme bloğu içerisine belirttiğiniz durum gerçekleşene kadar beklemenin gerçekleşeceğini söyler. Buradaki durumumuz nedir? Fare imlecinin değmesi. Fare imleci değene kadar şu an gördüğünüz gibi kedimiz bekleyecek. Fare imleci değdiğinde de tekrar hareket edecek ve bir kez tekrarlama işlemi gerçekleşip tekrar sorgulamaya başladığında duracaktır. Peki sıradaki bloğumuz durdur bloğu. Durdur bloğu sahnedeki işlemleri durdurmakta kullanacağımız blok. Örneğin şu an ayımız hareket halinde. Ayımıza dokunduğumuzda ayımız ayağa kalkıyor ve yürüyüşünü durduruyordu. Bunun yerine eğer fare imlecimiz ayıya değiyorsa önce ayımız kılık değiştirsin, sonra da bütün sketch dursun. Test edelim. Gördüğünüz gibi uçan kedimiz durdu. Fareyi çektiğim halde değilse bloğum devreye girmedi çünkü sketch durdu. Artık bu saatten sonra hiçbir kod bloğumuz çalışmayacaktır. Ya da istersek belirli bir kuklanın işleminin durmasını ya da sadece bu dizinin işleminin durmasını sağlayabiliriz. Örneğin bu dizi dursun diyelim.
Tekrar başlatalım. Şu an kedimiz hareket halinde. Ayımız da bekliyor. Dokunduğumuzda ayımız kılık değiştirdi ve diziyi durdurdu. Fareyi çektiğim halde eski haline geri dönmüyor gördüğünüz gibi. Ama kedimiz işlemine devam ediyor. Çünkü kedimizin işlemini durdurmadı. Sadece bu diziyi durdurdu. Ya da kukladaki diğer dizileri diyerek bu dizinin dışında bir dizi daha belirtmişseniz bu dizinin devam edip diğer dizilerin durmasını sağlayabiliriz. İkizleme blokları. İkizi sil, bir ikiz oluştur. İkizin yapmasını istediğimiz işlemlerde kullandığımız başlangıç bloğu. Şimdi hareketimiz sırasında bir ikiz oluşturalım. Gördüğünüz gibi her saniyede bir kedimizin sahnede bir ikizi oluştu. Bu ikizler başladıktan sonra, bu ikizlerin ne yapmasını istiyorsak, ikizler başladıktan sonra olaylar, kontroller bölümüne gelip bir saniye bekle bloğunu kullanıyoruz ve bir saniye sonra bu ikizlerin silinmesini isteyelim. Tekrar başlatıyorum. İkimiz önce oluştu. Bir saniye sonra ikizimiz siliniyor. İkizlerin gerçekleştirmesini istediğimiz işlemleri ikiz olarak başladığında bloğunda kullanıyoruz. Hatta bir efekt katalım. Bunun için görünümden e, renk etkisini yirmi beş diyelim. Önce ikiz oluşturacak, sonra da rengi değişecek. Bir saniye sonra da ikizimiz kaybolacak. Oluşan ikizin rengi değişik. Bir saniye sonra da kendisi gördüğünüz gibi kayboluyor.